Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çok fazla dudak dolgusu boşaltma işlemiyle karşılaşıyoruz. Çünkü yapılan dolgular genelde ya ne yapıldığı belli değil ya bioalkamit denilen emilmeyen materyallerle yapılıyor ya da aşırı dozda tek nokta yapılan hyaluronik asit dolguları. O yüzden bu dolguları boşaltmamız gerekiyor. Çünkü hem hastada kozmetik olarak hem de fonksiyon olarak şikayetler doğuruyor. Mesela bu hastamıza bioalkamit dolgusu yapılmış. Bakın bu taraf şiş, neredeyse üst dudağına kadar ilerlemiş. Şimdi şuradan bir santimlik ya da yarım santimlik kesiyle bu dolguyu boşaltacağız. Birazdan sizlerle de görselleri paylaşacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, işlem bitmiş oldu. Ortalama 10 dakikada bitirdik. Bakın şurada büyük bir şişkinliği vardı hastamızın. Biraz ağzımızı açabilir miyiz? O şişkinlik gitti. Daha simetrik bir görüntü oldu. Şimdi hastamızın alt dudağında da dolgusu var. Onu da bir hafta 10 gün sonra alacağız. Çünkü hepsini almak hastamızı hem ağrıya sokar hem de enfeksiyon riskini arttırır. O yüzden önce üstü boşalttık. Bir hafta 10 gün sonra da ödemleri, üstün ödemi inince de altı boşaltacağız.
Arkadaşlar merhabalar. Dudak dolgusu çıkarma işleminin tam 3. haftasındayız. Bakın hastamız kontrole geldi. Dolguları çıkmış durumda. Kendisinde ağrıları ve kızarıklığı da hemen hemen yok gibi. Şu anda simetrik küçük dudaklara sahip olmuş. Ağzımızda hareket ettirebilir miyiz? Bakın kaslarda da herhangi bir hasarlanma da yok. Gayet güzel boşalmış. Şu anda nötr normal hale geldik. Bu yüzden bu sonucu sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.